Herkese tekrardan merhaba. Bir önceki videomda kurulumun yapmıştım. Ee, Şimdi arayüz tanıtımını yapacağım sizlere. Kendi Wi-Fi'min analizini yapacağım için burada Wi-Fi'ye e, çift tıklayarak ilerleyebilirim ya da buna tek tıkladığımızda da açılıyor. Bu şekilde. Ekranınızın gelmesini bekliyorum. Bu şekilde şu an paketlerin analizini yapıyor. Tüm paketlerin analizini yapıyor. Size buradaki arayüzleri tanıtacağım. Ne için kullanıldığını. Bu kısmımız paketlerle ilgili filtreleme seçeneklerimizi yapıyor. Filtreleme yapıyor. Şu kısmımız, no'dan başlayıp aşağıya kadar giden kısmımız ise yakalanan paketlerin listelendiği kısım. Yani bunlar listeleniyor. Yakalanan paketlerin özeti. Şurası ise bize yakalanan bir tane paketi yakaladığımızda, yani üstüne bastığımızda, bir tane paketi yakalama işlemi gerçekleştirdiğimizde bize onun paketle ilgili detaylı kısmı veriyor. Detayını veriyor bize. Detayına nasıl bakıyoruz? Bir paket yakaladığımızda ya bu şekilde girerek, çift tıklayarak giriyoruz. Yine buranın aynısıdır. Burada bize kullandığı portu, Source I P'si, Destination I P'sini, M A C adresini veriyor. Bu şekilde burası da paketin detaylarını söylüyor bize. Bu kısmımız. Yine aynı şekilde paketi yakaladığımızda buradan da e, detaylarına bakabiliriz. Bu küçük oklarla açarak daha çok detaylarını inceleme şansımız oluyor. Bu kısmımız ise bize e, seçtiğimiz paketle ilgili hex dump'ını veriyor bize. Hex dump'lı halini göstermiş oluyor bize. Yani bu şekilde baktığımızda mesela bunun bu anlama geldiğini, hex dump halini bize göstermektedir bu kısmımız ise. Altta gördüğümüz şu kısım ise bize paketler üç yüz on dört diyor, profil destination diyor. Bu kısmımız ise bize genel bilgilendirmeye yer veriyor. Yakalanan paketler, paket sayısı, profil ismi gibi bilgileri yer veriyor. Yani yakaladığımız paket hakkındaki detaylı bilgilerin özet kısmı gibi düşünebiliriz. Birazcık burada dönen e, paketler hakkında bilgilendirme vermek istiyorum size. Buradaki renkler hakkında, renk yakaladığımız renkler hakkında bilgi vereceğim. Yeşil rengimiz T C P bağlantısının iyi olduğunu ve istek yanıtlarının normal olduğunu gösteriyor bize. Yani normal trafik akışını göstermektedir. Yeşil paketlerimiz, görüyorsunuz. Mavi e, çeşitli kontrol paketlerini veya diğer özel paketleri temsil ediyor. Örneğin A R P istekleri ve yanıtlarını bize tespit ediyor. Bu şekilde. Sarı paketler ise bize bazı belirli durumlarda altın durumların altında gönderildiği veya alındığını gösteriyor bize.
Ee, sarı renklerimiz genellikle bu durumlar e, T C P'nin yeniden listelenmesi veya I C M P hata mesajları gibi durumları içeriyor. Beyaz renklerimiz bize neyi temsil ediyor? Genellikle A C K paketleri gibi özel durumları temsil ediyor bize. Siyah paketlerimiz genel paketlerin kötülenmiş veya filtrelenmiş olduğunu gösteriyor. Bu paketlerin Wireshark'ta belirli bir neden gösterilmediği anlamına geliyor. Kırmızı paketlerimiz ise bize, şurada görüyoruz. Kırmızı paketlerimiz var. Siyah paketlerimiz de aynı şekilde. Kırmızı paketlerimiz de bize ciddi hatalar ve uyarıları temsil eder. Örneğin bir bağlantı kesildiğinde veya bu bir hata mesajı aldığımızda kırmızı renkte bize hata olarak verir. E, paket yakalama işlemini, yani burada paket yakalama işlemini durdurmak istediğimizde bu tuşa basıyoruz. Bu tuş bizi durduruyor bu şekilde. Durdurma yapıyor. Aynı şekilde devam da edebiliyoruz. Kaydetmeden devam et dersek yine aynı sayfaya geliyoruz. Yine bu şekilde revize ediyor bize. Revize ediyor ve tekrardan <clears throat> paket yakalama işlemlerine devam ediyor. Yani paketleri filtrelemeye devam ediyor. Örneğin bir D N S hakkında bir detaylı bilgi alacağız. Buraya D N S yazdığımızda, Enter dediğimizde bize direkt D N S paketleri hakkında bilgi verir. Yani filtreleme yapar. Mesela e, A R P tablosu, yani A R P hakkında biz detaylı bir bilgi almak istiyorsak Enter deyip A R P hakkında detaylı bilgi alırız. E, H T T P için detaylı bir bilgi istiyorsak yine aynı şekilde onlar için de bir bilgi alırız. Buradan dediğim gibi filtreleme yapılır. Yani neyi istiyorsak onun hakkında yazaraktan filtrelemeyi yapabiliriz. Birazcık e, filtreleme yaptığımızda geç düşebiliyor. Bu bizim Wi-Fi'mizden dolayı da olabilir. Bu şekilde H T T P için arama yaptığımızda bu şekilde düşüyor. Filtreyi kaldırdığımızda, enterladığımızda yine aynı şekilde tüm paketleri, yani filtrelenmemiş halini görebiliyoruz. Wireshark'ta e, bu filtreler dışında kendi filtremizi nasıl oluşturduğumuzu anlatacağım. Ondan birazcık size bahsedeceğim. Wireshark'ta özel filtre oluşturmak için e, şu adımları izliyoruz. Eğer bir özel filtre oluşturmak istersek sağ tuş diyoruz. Filtre olarak uygula, seçili dediğimizde bize bakın bu şekilde filtreleme yapıyor.
Bu şekilde özel filtreleme oluşuyor. Bu şekilde de özel filtreleme yapabiliriz. Burada zaten filtrelemenin detayını yakaladığımız paket üzerinde özel filtre uyguladığımızda detayını bu şekilde gösterebiliyor. Ee, bir de filtrelemede şu şekilde şurayı siliyorum. Özel filtreyi kaldırıyorum mesela. Burada artı işaretimiz var. Bu artı işareti ne anlama geliyor? Onu anlatacağım. Mesela bir filtre yapacağız. D N S filtresi. Ve bu D N S filtresine sürekli bu filtreye D N S şeklinde yazmamıza gerek yok. Bunu şu şekilde artıdan yapıyoruz. Artı yazıyoruz. Artıya bastığımızda. Artı işaretimiz, e, sürekli kullandığımız uzun süren filtreleme için, e, oluşturmamıza, yani bizi, e, yoğun bir işten kurtarıyor. Yani sürekli yazıp değil de direkt tek tuşla, e, durumu çözebilmemiz için. Evet, artı tuşuna bastığımızda bize bu çıkıyor. Etiketimizin ismi mesela D H C P olsun. Şu şekilde büyük yazayım. Süzgecimiz ise bizde D H C P'de boot olsun. Kullanabileceğimiz, e, filtre özellikleri. Biz tamam dediğimizde mesela buraya ufak bir şekilde geldi. D H C P hakkında, boot hakkında bilgi almak istediğimizde buraya direkt yazaraktan o filtreyi çalıştırabiliyoruz. Filtreden çıkmak için çarpıya basmamız yeterli. Peki buraya yazdığımızı, e, buraya birkaç tane daha ekleyebiliyoruz bu arada. Mesela D N S, evet, yine D N S yazaraktan tamam diyerekten mesela D N S'e tıkladığımızda bize D N S bilgilerimizi vermektedir bu şekilde. Yine çarpıdan o filtreden çıkabiliriz. Ee, şöyle bunları kaldırmak istediğimizde ne yapmalıyız? Bunu şu şekilde düzenleden tercihlere giriyoruz. Tercihlerden filtre düğmelerine giriyoruz. Burada seçili olanlar var. Mesela biz sadece, e, D-, D N S'in kalmasını istiyoruz. D H C P'nin gitmesini istiyoruz. Eksi tuşuna bastığımızda şu şekilde mesela o alanı seçtiğimizde biz D C P'nin ka-, D N S'in kalıp D C P'nin gitmesini istiyoruz. Hem seçili hem de tıkladığımızda eksiye bastığımızda tamam dediğimizde mesela buranın gitmiş olduğunu göreceğiz. Düzenlemeler, tercihler, filtre düğmeleri. Aynı şekilde bunu da sildiğimizde, eksiye bastığımızda ve tamam dediğimizde D N S de orada gözükmemektedir. Gördüğümüz gibi kısa yol da bu şekilde, e, düzenleme seçeneğinden kaldırılıyor. Yaptığımız filtreler hakkında genel bilgileri nereden edineceğiz? T C P, e, sonra D N S, bunlar hakkında detaylı bilgilerde istatistiklerden yapmak istediğimiz, yani detaylı bilgi almak istediğimiz, e, mesela ben D N S'ten alacağım. Genele tıklıyoruz ve D N S hakkında bize burada genel bilgilerin paketin erişip erişmediğini, kaç tane hata aldığını, e, source I P'sini, her şeyini veriyor. Bu şekilde küçük oklardan açarak paket hakkındaki detaylı bilgilere ulaşabiliriz. Peki I P adreslerimiz nereden analiz ediliyor? I P v dört kullandığımız A statik. Mesela I P analizlerimiz de bu şekilde. Bu bizim P C'mizin kendi I P'si. Bu da gateway'i, ağ çıkış kapısı. Bu şekilde I P hakkında da detaylı bilgiler filtrelemesi bu şekilde yapılıyor. Yine aynı şekilde buranın içinde filtreleme yapmak istersek buraya, e, yine yapacağımız filtreyi yazıyoruz. Uygula dediğimizde o bize sadece o filtrelediğimizi çıkarıyor. Yakalanan bilgi, yani paket hakkında özet bir bilgi istersek istatistikler diyerek yakalama dosya özellikleri diyoruz. Burada yakaladığımız paketler hakkında detaylı bir bilgi vermektedir bize. Bu şekilde. Detaylı bilgilerin içinde dosya ismi, yakalama paket işlemi ne zaman başladı, ne zaman durdu, ne zaman ne zamana kadar sürdü. Ee, işlemi özel filtreyle mi başladı? Yani hangi filtreler yapıldı? Burada da zaten görüyorsun istatistikler, paketler, zaman aralığı, ortalama kişi sayısı, boyutu, arayüz, Wi-Fi, Wi-Fi kullandık biz Wi-Fi hakkında şey yaptığımız için. Hangi katmanı kullandı, e, ilk paket ne, son paket kaçta ulaştı, geçen süresi, kapasitesi, bunlar hakkında bize detaylı bilgi veriyor. Kaç tane paket yakalandığına dair. Sizden, e, bugün birazcık da I C M P'den bahsedeceğim. Kısaca. İnternet denetim, e, açılımı internet denetim protokolüdür. Bilgisayar ağlarındaki önemli bir ağ kartını protokolüdür. Ağ cihazlarının bağlantı veya ağ durumu gibi hata, e, bilgileri iletmesi için standartlanmış bir mekanizma sağlar bize. Yani ağdaki, e, bağlantı, ağ durumu gibi hata ayıklamayı, yani hata bilgilerini bize gösteriyor. I S M P hakkında, e, şöyle de bir şey diyebilirim. Mesela biz, e, ping yoluyla haberleşiyoruz. İki P C arası o paket gitmiş mi gitmemiş mi, iletişim kurabiliyor mu? Bunları ping yoluyla öğreniyor, biliyoruz. I S M P'nin de, e, Raporlama, yani durum e, tetkiki için bize e, katmanlarda sıfır ile sekiz vardır. sıfır yankı isteğidir. Yani karşı tarafa attığımız istektir. sekiz ise bize e, gelen karşı mesaj isteğidir. Yani karşıdaki yankılamadır. E, bunları kullanır I S M P. Yani paketler bizi reply diyor. E, paketler bize ulaşıp ulaşmadığına dair bir mesaj kodu veriyor. O kodlardır aslında. I S M P trafiğini nasıl inceleriz? Öncelikle bir komut satırı açacağım. Bu şekilde bir komut satırımızı açtık.